Efendim günün ortasında haberin merkezine hoş geldiniz. Hürriyet Caddesi'ndeyiz ve Hürriyet Caddesi'nde canlı yayınımız başlıyor. Yanımızda iki misafirimiz var bugün. Evlerinize misafir geliyoruz. Bir kahve tadında gün ortası başlayacak ve misafirlerimizle beraber hoşça sohbet etmeye gayret göstereceğiz. Sizlere yedi Haziran genel seçimleri öncesinde partilerinin e, özellikle seçim bildirgeleriyle ilgili bilgiler almaya gayret göstereceğiz. Yanımda e, seçimlerin hemen öncesinde Milli İttifak, Büyük Birlik Partisi ve Saadet Partisi'nin Karabük Milletvekili adayları Soner MALKOÇ ve Dursun Kıraç'la beraber evlerinize geliyoruz, misafir oluyoruz. Dilerseniz sizler adına ev sahipliği görevini üstleneyim ve bir hoş geldiniz diyeyim. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Efendim tabii önce Milli İttifak'tan başlayalım. Halkımıza bunu anlatalım önce. Milli İttifak, yedi Haziran seçimleri öncesinde Milli İttifak. E, kimle başlayayım? Yani ikinize de söz vereceğim sonuç itibariyle.
Evet, Dursun Bey kardeşim buyursun.
Dursun Bey'le başlayalım, daha genç olduğu için.
Evet, evet. Teşekkür ediyorum. Öncelikle e, buradan tüm Karabük halkını e, en içten sevgilerimle selamlıyorum. Evet, e, kaynağı inanç olan e, Büyük Birlik Partimiz ve Saadet Partimiz ülkemizin, Türk İslam aleminin, Müslüman coğrafyasının arzusunu yerine getirmişlerdir ve neticede Milli İttifakı gerçekleştirmişlerdir. İnşallah e, çok sağlam, güzel projelerimizle halkın içine girdik ve inşallah bunları da gerçekleştireceğiz. Ee, neden Milli İttifak dendiğinde, neden Milli İttifak dendiğinde mecliste milletimizin hakkıyla temsil edilebilmesi adına, iki kutuplu meclise nefes aldırabilmek adına, ülkemizin e, model ülke olmak değil, lider ülkesi olmak adına, emeklinin emeği için, çalışanın alın teri için ve en önemlisi bırakın artık gözyaşlarını, yanaklarından kan süzülen ümmet için Milli İttifak diyoruz, yeni bir dünya düzeni diyoruz.
Evet.
Evet, rica ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Hemen Sayın Malkoç'a döneyim. Milli İttifak başladı.
Evet, ben de ben de sevgili milletvekili adayı değerli kardeşimin sözlerine tabii katılıyorum. Buradan öncelikle tüm Karabük halkını selamlıyorum. İnşallah Karabük halkıyla beraber de burada sizin de yapmış olduğunuz bu programdan dolayı sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Hem böyle iç içe onlarla birlikte hem de ekranlarının başında inşallah Karabük halkına hitap etme şansımız oluyor. Tabii e, Milli İttifak neden kuruldu? Hakikaten artık ülkenin en zor günlerine geldik belki de. Cumhuriyet'in ilan edilmiş olduğu günden itibaren belki de en zor dönemlerimizi yaşamaktayız şu anda.
Şöyle dönersek eğer.
Bu manada da bu manada da tabii bizler yukarıda değerli büyüklerimiz, sevgili genel başkanlarımızın da teveccühleriyle beraber diyelim hiçbir noktada hiçbir noktada anlaşmak, anlaşmama gibi bir söz konusu hiçbir şey olmamasıyla birlikte diyelim. Allah'ın izniyle bu Milli İttifak gerçekleşmiş oldu. Tabii buradaki esas etken neydi? Yine hakikaten inançlı insanların bir araya gelmesi, bu memleketin kurtuluşu için yeniden, yeniden bütün inançlı insanların bir araya gelebilmesi için büyük fedakarlıklar yapıldı ama gerçekten artık şunu söylememiz gerekir. Bu seçimler E, sadece bir milletvekili adaylarının seçilmesi ya da bir partiye oy vermekten öte bundan sonraki süreçte milletin, bu devletin, ülkenin bölünmesi ya da bölünmemesiyle alakalı da kararların verileceği bir seçim olacaktır. Bu noktada da işte dedik ki hakikaten milletin öz evlatları artık gerçekten bu devreye girmesi lazım, elini taşın altına koyması lazım. Biz ittifakın içerisinde aslında daha geniş kitlelerin katılmasını istiyorduk. Diğer siyasi partilerle alakalı da bununla, bu konuyla alakalı görüşüldü kendileriyle ama maalesef şunu gördük. Gerçekten bu milletin sevdalısı Büyük Birlik Partililer ve Saadet Partililer olduğu da görünmekte. Allah'ın izniyle biz tabii bunları söylerken biz yukarıdaki üst yapıya bunu gönderiyoruz. Çünkü tabandaki bütün insanımızın samimiyeti noktasında hemfikiriz. Biz biliyoruz ki bütün insanımız bu memleketini sever, inancına bağlıdır ve bu memleket için gerekirse canını da vermeye hazırlardır. Bu manada da İnşallah Milli İttifak'a da bütün insanımızın ciddi teveccühlerini görmekteyiz. Hakikaten yapılan anketlerde de artık Milli İttifak'ın bundan sonra mem- memlekette gerçekten milletin milletin öz evlatlarına yönünü döndüğünü de göstermektedir. Bakın bizi anketlerde daha önce söyleyemeyen, söylemeye, üstümüzü örtmeye çalışan e, anket e, yapan firmalar diyelim. Şimdi artık bizlerden rakamları değiştirerek bahsetmeye başladılar. Bu da demektir ki Milli İttifak bu milletin gündemindedir. Allah'ın izniyle ilk önce biz şunu hedefliyoruz. Bakın baraj sorunu diye hiçbir mesele yok. Önceki gün Ankara'daydık biz aday tanıtım programımızda. Barajla ilgili hiçbir sorunumuz yok. Bizim hedeflediğimiz en az oy, şu anda teşkilatlarımızı buna göre çalıştırıyoruz. En az oy yüzde on sekiz olmak kaydıyla Türkiye genelinde Allah'ın izniyle büyük bir çıkış yapacaktır Milli İttifak. Sokakta, alanlarda zaten hep Milli İttifak konuşuluyor. Biz bunları söylemiyoruz. Arkadaşlarımız, yakınlarımız bakıyoruz diyorlar ki ya siz ne yaptınız bu insanlara? Bunları büyülediniz mi? Herkes Milli İttifak'ı konuşuyor. Evet, insanlarımız artık gerçekten bu millet adına kimin devreye girdiğini görmüştür. Bu zor günlerde kimin bu zor mücadelenin içerisinde olduğunu görmüştür. O yüzden de Allah'ın izniyle Milli İttifak başaracaktır ve başarmak zorundayız diye de söylemek istiyorum.
Tabii seçim bildirgesi hazırlandı ve Milli İttifak da bunu açıkladı.
Evet.
Evet.
Seçim bildirgenizin hani ana başlıklarıyla, çok uzun olmamak kaydıyla ana başlıklardan hemen bahsedelim.
Evet, evet. Ben o zaman biraz ben bahsedeyim, biraz Soner Vekilim.
Olur olur olur.
Şimdi e, sabit gelirli ve emeklilerimize yüzde elli zam diyoruz. Üniversitede e, öğrencilerimiz harcı inşallah kaldırıyoruz. E, çiftçimize inşallah e, Anadolu projemiz var. Anadolu projesi çatısı altında kolaylaştırma, bu gerek mazot olsun, gerek e, yatırım olsun, gerek kredi, faizsiz kredi konusunda İnşallah ilerleyen zamanlarda daha geniş kapsamlı da açacağız bunları halkımıza. E, beyannamemiz de daha yeni hazırlandı. Daha dün Ankara'da toplantıdaydık.
Evet.
İnşallah bugün yani kısa kestirmelerden biraz gittim. Ben Soner Vekilime vereyim biraz, sıradan gidersek.
Buyurun.
Evet, tabii e, şunu söyleyelim. Ben Samimiyetle söylüyorum, bugüne kadar belki de diğer seçim kampanyaları döneminde de en güzel, en doğru, milletin bütün ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde bu kadar güzel hazırlanmış bir beyanname daha görmedim. Bu noktada hakikaten iftihar ediyoruz değerli genel merkezlerimizle, değerli genel başkanlarımızla. Bakın memlekette bize daha dün seçim öncesinde, seçim kampanyası dönemi başlamadan önce sorulan soruların tamamı orada cevaplandı. Mesela ne soruyorlardı? Emekliyle ilgili ne yapacaksınız? Sabit gelirliyle ilgili ne yapacaksınız? Bizim hedefimiz nedir? Allah'ın izniyle iktidara gelir gelmez ilk yapacağımız iş sabit gelirlerin tamamı, emekliler dahil olmak üzere herkesin bir kere yüzde elli maaşları artırılacak. Ve ne yapacağız bununla birlikte? İşte bu faiz tuzağına düşürülmüş, bankada böyle bir modern köle haline getirilmiş bütün sabit gelirli insanları bundan kurtaracağız. İkincisi olarak e, projelerimizden çiftçinin kalkınılmasıyla e, e, kalkındırması, kalkındırmasıyla birlikte tekrar terk edilmiş bu tarım ürünlerinin Türkiye'de ciddi manada üretilip, yani daha önce bundan yedi sekiz yıl önce dünyada kendine yetebilen ülkeler arasında yer alan Türkiye'yi tekrar dünyada bu manada gıda anlamında kendine yetebilen, hatta bunun üzerinden ihracat yapabilen bir ülke haline getireceğiz inşallah. Tabii burada önem vereceğimiz bir şey de nedir? İstihdama yönelik bir kalkınma ve ileri teknolojinin uygulanması. Bugün Türkiye'de bakın son on üç yıldır A K P iktidarında e, istihdama yönelik hiçbir kalkınma görmemektesiniz. Sadece yapılan binalarla övünmekte insanlar. Elbette bunlar da ihtiyaç gereği yapılması gereken şeylerdir ama biz bunu şöyle anlatıyoruz. Bunlar belki e, sadece bir makyajdan ibaret. Altyapıyı siz hazırlamadıktan sonra bu gençleri nerede istihdam edeceksiniz? Bakın Türkiye'de bugün reel olarak gerçekten işsizlik rakamlarını ele aldığımızda altı milyona yakın insan var işsiz ve bu insanların sayısı da Türkiye'de şu anda iş gücüne katılım mı oranladığımız zaman, sayısını oranladığımız zaman yüzde yirmileri bulmaktadır. Yani bu, bugün on bir nokta üç olan açıklanan rakam aslında sadece bugün iş e, başvurusunda bulunmuş insanların, iş aramaktan vazgeçenler, tarımda kısmen istihdam olanlar ya da işte yaş grubu itibariyle bugün şeyde görünmeyenleri, yani istihdam e, yaş e, sınırı içerisinde görünmeyenleri hesap ettiğimiz zaman rakamlar daha da yukarıya çıkmakta. Bu manada inşallah Türkiye'nin yeni kalkınma bir kalkınma hamlesi başlatacaktır, başlatılacaktır. Bunu söyleyelim. Bir de tabii burada en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi de neydi? Emekli yaşı gelmiş olan insanların emeklilik süresini, daha doğrusu prim gününü doldurmuş olan insanların şu anda bir yaş sınırına takılıp bu barajdan dolayı emekli olamama durumları söz konusu. Allah'ın izniyle bunu da ortadan kaldırıyoruz. Ne yapacağız? Bayanlarda yirmi beş yılını doldurmuş, yaşına bakılmaksızın yirmi beş yılını doldurmuş herkes emekli olabilecek. Erkeklerde de otuz yılını doldurmuş herkes yaşına bakılmaksızın emekli olabilecek. Yani beyannamemizin bu anlamda işte değerlendirdiğimiz zaman bize gelen soruların birçoğu buydu. Asgari ücret mesela, asgari ücretle ilgili en az en az bir kere hemen asgari ücreti bin beş yüz liraya çıkaracağız. Çünkü Türkiye'de bugün açlık sınırı rakamı bin dört yüz elli liradır.
Ve biz şunu söylüyoruz. Bir memlekette insanlara yapılacak en büyük iyilik nedir? Bu insanları aç bırakmamaktır. Ve sosyal devlet anlayışı varsa eğer, o zaman sosyal devlet anlayışının da belki en önemli birinci sırada yazılması gereken maddesi de aç insan bu memlekette bir tane bile olmamak üzere hepsinin karnı doyurulmalıdır. Bu manada da ilk yapacağımız iş vergisi olmayan, vergisi olmayan, vergi alınmayacak şekilde asgari ücretin hemen bin beş yüz liraya çıkarılması ve bütün insanımızın bu manada açlıkla hiç alakalı, yarınıyla alakalı hiçbir sıkıntıya girmemesi. Az önce sevgili vekilim biraz bahsetti. Yani evlenecek gençlerle ilgili mesela kolaylık sağlıyoruz. Gerçekten bugün bakın, yani insanlar otuzlu kırklı yaşlarda evlenmeye başladılar adeta. Belki bundan ihtiyaç olduğundan dolayı, yani ihtiyacını gideremediğinden dolayı mali olarak insanlar ihtiyaçlarını karşılayamadığından dolayı evlenemiyorlar da. Biz bunu kolaylaştırıyoruz. Evlenmek isteyen bütün çiftlere, bütün gençlere evlilik kredisi verilecek. Ve bunlar tamamen faizsiz olacak ve evlenen bütün insanlara bir maaş bağlanacak. Geçimlerini temin edecek şekilde. Bununla birlikte de ne olacak? Tekrar bu dağılmaya yüz tutmuş olan aile kavramımızı, ki bizi ayakta tutan temel budur, yeniden aile kavramımızın canlandırmasına e, sebep olacak diyelim bunlar. Yani daha birçok şey de var paylaşmamız gereken belki.
Ben hemen araya gireyim o zaman.
Evet.
Şöyle diyeyim. Tabii Milli İttifak kuruldu e, ve Saadet Partisi üç kere e, parçalandı.
Evet.
Üç kere e, farklı partilere, işte AK Parti, Has Parti, e, sonra Has Parti'nin içerisindekiler AK Parti, Saadet Partisi üç ayrı kola bölündü.
Evet.
E, ve Milli Görüş tabanı, e, Büyük Birlik Partisi'nin tabanı e, şu anda e, sizce geri dönüyor mu?
Evet.
Yani bu Milli İttifak'la bu bölünen, parçalanan veyahut da başka partilere gitmiş e, her iki siyasi partinin e, mensupları, gönül verenleri, sempatizanları geri dönüyor mu?
Evet, şunu söyleyebiliriz. Milli Görüş tabanından tabii daha önce gitmiş arkadaşlar artık bu noktada neyin ne olduğunu görmeye başladılar. O manada da geçtiğimiz günlerde mesela birkaç tane kardeşim benim de partimizdeyken gelip yeniden kayıtlarını tazelediklerini, yani biz A K P'ye gittik, biz orada da bir dava olduğunu zannettik ama burada bir şey olmadığını gördük. Bundan dolayı da çok pişmanız. Geldik şimdi kayıtlarımızı yenilemek istiyoruz diye birçok arkadaşımız geri dönüş yaptılar. Yani biz şunu söylüyoruz. Biz siyaseti Allah rızası için yapan insanlarız. Ve bu manada da bu toplumun da hakikaten sağduyulu, inançlı insanlar olduğu noktasında da hemfikiriz. Ve inancının gereğini de yapacaklardır en sonunda. Her şey aslına rücu eder. Belki bugün insanlara bir takım yalanlarla, oyalamacalarla, sloganlarla kandırabilirsiniz ama yarın bunların Gerçekleşmesi söz konusu olduğunda yapamadığınız şeylerden dolayı insanlar gerçekleri göreceklerdir. Bugün toplumda ciddi bir fakirleşme söz konusudur. Bugün toplumda ciddi bir ahlaki çöküntü söz konusudur. Evlilik rakamlarına bakın. Her iki evlilikten bir tanesi boşanmayla sonlanmak, sonuçlanmaktadır bugün bu toplumda. Bugün bu toplumda sosyal hayat diye bir şey kalmamıştır artık. Sosyal hayatı bitirmişlerdir. Yani hem biz diyoruz ki işte milli görüş çatısı altında bizlerle beraber bu işleri daha önce yaşamış abilerimiz o eski günlerini aramaya başladılar. Ve inanın şu anda A K P'nin içerisinde görev almış milli görüşçü abilerimiz, milli görüşçü kardeşlerimiz bizlere diyorlar ki durduğunuz yerin kıymetini bilin. Biz buraya geldiğimizden çok pişmanız ama işte tabii geri dönüş biliyorsunuz biraz zor olur. Biz onlara yine de söylüyoruz. Diyoruz ki değerli abilerimiz, değerli kardeşlerimiz, sizin zaten bu noktada burada yapılan yanlışları gördükten sonra bunları söylemeniz bile bizim için yeterlidir. Buyurun gelin, bizlere, bizler sizleri kapılarımızı ardına kadar açtık. İnşallah bu manada da ciddi bir geri dönüşü göreceğiz. Şu anda yaşıyoruz. Büyük Birlik Partisi'ne de isterseniz Dursun Bey kardeşimiz bunu izah etsin.
Onu soracağım hemen.
Evet, evet,
Dönüyorum hemen. Tabii merhum e, Genel Başkanımız e, Sayın Muhsin Yazıcıoğlu e, vefat ettikten sonra bir kaza sonucunda orada da böyle ha, e, bir azalma, bir yerlere gitme eğilimi içerisinde muhakkak bulunuldu.
evet, evet, evet.
O insanlar geri geliyor mu bugün Milli İttifak'la beraber?
Şimdi ben e, hazır e, genel başkanımızdan söz çıkmışken e, burada e, öncelikle şehit liderimiz Muhsin Yazıcıoğlu'nu ve Necmettin Erbakan hocamızı rahmet ve minnetle anıyorum. Şimdi e, Büyük Birlik Partisi'nde Muhsin Başkan'ın vefatından sonra çok büyük kayıplar yaşanmamıştır. Ben öncelikle onu belirteyim yani. Şimdi e, bizim yani çok büyük oranlara hitap edemedik ama yani az kitle de olsa orada bağlı var olmaktadır. Yerde hiçbir oynama olmamıştır. Yani az tek tük hani oynamalar olduysa da gidenler illaki bu dönemde de bu e, alternatifi Milli İttifakı görünce, doğruyu görünce tekrar adreslerini bulmuşlardır.
Milli İttifak'la beraber.
Ve şunu da özellikle belirtiyorum. Milli İttifak'ta bugün büyük teveccühlere senaryo olmuştur. Yani çok büyük teveccühler alıyoruz Allah'a şükür. Üreten bir ülke diyoruz. Bugün baktığımızda bulguru, nohutu, samanımızı dahi e, ithal ediyoruz. Üretelim diyoruz, sevelim diyoruz, okuyalım diyoruz, düşünelim diyoruz. Ee, inşallah diyorum kurtulalım diyoruz. Millet İttifakı seçelim diyoruz, kurtulalım diyoruz halkımıza. Bugün halkımıza hizmet için çıktık yollara. Buradan da özellikle tüm Karabüklü hemşerilerimizden, bizi izleyenlerden desteklerini bekliyoruz özellikle. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Şimdi hemen bir soru daha sorayım. Evet, evet. Tabii mahalleleri geziyorsunuz, insanları geziyorsunuz.
Evet.
İnsanlar ne diyor? Yani az evvel çok kısa geçtik orayı.
Evet.
İnsanlar ne diyor? Yani e, hani bir de Milliyetçi Hareket Partisi de bu ittifakın içerisine gireceği söyleniyordu.
Evet. Evet.
Evet. İnsanlar ne diyor bu Milli İttifak'a? Karabük'teki insanlar, gittiğiniz yerlerdeki insanlar ne anlatıyorlar, ne söylüyorlar?
Evet. Şimdi e, özellikle e, Baş gündem ekonomi. Ekonomiyle alakalı yani malumunuz sıkıntılarımız var. Şimdi emeklimizin sıkıntıları gerek çalışanımızın sıkıntıları gerek memurumuzun sıkıntıları. Bunun yanında da bir kültürde bir gerileme var aynı zamanda. E, az önce Soner Vekilim de bahsetti. Yani şimdi her iki kişiden bir, iki aileden biri boşanılır duruma gelmiş. Bugün son e, on iki yıllık iktidar döneminde eroin artışlarına bakmamız lazım burada. Bir bonzai artışlarına bakmamız lazım. Gençliğin eğilimine bakmak lazım. Yani şimdi sıkıntılar hep ortak yönde ve az önce de bahsettiğim gibi Milli İttifak'a büyük bir teveccüh var. Çünkü bizim gerek Büyük Birlik Partisi gerek Saadet Partisi tertemiz bir maziye sahip. Gerek liderlerimiz zamanda mecliste e, halkını temsil etmişlerdir. Bugün emeklimiz e, maaşını alıyorsa bunda Erbakan hocamızın büyük katkıları vardır. Hala onun verdiği zamlarla e, şu anki maaşlarını almaktadırlar. Yani son döneme baktığımızda şimdi emekliye e, yüzde yüz lira zam verdik dediler. Bakıyoruz ki neti yirmi dört lira. Şimdi şunu söyleyeceğim burada, e, insanımızın sıkıntı, sıkıntıları hep aynı yönde. Ekonomi, ekonomi, ekonomi. Çünkü üretmiyoruz maalesef. Üreten bir ülke istiyoruz. Şimdi şundan da bahsetmek istiyorum ben. Türkiye'de üç yüz kırk iki tane A V M'miz var. Yani A V M tüketim demek. üç yüz kırk iki A V M ile Avrupa'da birinci sıradayız. Ama biz bu tüketim yerlerinin yanı sıra üç yüz kırk iki tane sanayi üretim tesisi, teknoloji tesisi hazırlamak istiyoruz. Bu konuda da inşallah güzel projelerimiz var. Eski dönemlerden de e, Sayın Hocamın, Erbakan Hocamın, rahmetli hocamın, hocamın güzel projeler vardır. Hala o projelerimiz de elimizde. Muhsin Başkanımızın güzel fikirleri vardır. Onlar da hala önümüzde. O inşallah bunları da gerçekleştireceğiz. Biz burada tekrar söylüyorum, halkımıza hizmet için çıktık. Şunu da belirtmek istiyorum. Bugünkü hükümet görevlerini yerine getirselerdi biz bugün burada olmazdık. Biz burada hizmete talibiz. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet. Aynı soruyu ben e, o zaman cevaplayalım şöyle.
Aynı soruyu, evet.
Tabii e, Sayın Vekilimin dediğine ben de katılıyorum. Bugün alanlara indiğimiz zaman şunu görüyoruz. Artık gerçekten esnaf anlamında değerlendirirsek hakikaten tezgah aldı, artık dağılmış durumda. Dün biz alanlarda biliyorsunuz bizim yani siyasetimiz seçimden önce seçimden seçime yapılmaz. Sürekli alanlardaydık ama dün görüyorduk ki insanlar yine bir ümitleri vardı. Yani gelecekle alakalı işi düzeltebiliriz.